İsmim Erkan Çınaroğlu, Bilişim Teknolojileri STEM ve Robotik öğretmeniyim. GASMEK'te hem bilişim dersleri hem de STEM ve robotik eğitimleri vermekteyim. Öncelikle Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak bizim hem istihdama yönelik hem de eğitimle ilgili çalışmalarımız oldukça fazla. Sayın Başkanımız Fatma Şahin de bu konuda eğitime ve üretime, istihdama oldukça katkıyı sağlayacak çalışmalar yapıyor. Bu kapsamda başlattığımız bir projeyle burada 3 boyutlu tasarım atölyesi oluşturduk. Bu 3 boyutlu tasarım atölyesinde teknik AutoCAD, SolidWorks gibi, Fusion 360 gibi teknik çizimleri, teknik resim bilgilerini öğrenen öğrencilerimiz aynı zamanda CNC, lazer, 3 boyutlu yazıcı ve benzeri üretim aşamalarıyla yapmış oldukları teknik çizimleri prototipe döküp iş hayatında, yani bir fabrikadaki üretim aşamalarını burada birebir görmüş, kullanıyor oluyorlar. Şu anda CNC lazer kesim makinesinde ve CNC router makinesinde, 3 boyutlu yazıcı, plastik enjeksiyon makinelerinde bu makineleri kullanabilirler. Bu alanlardaki sektörlerde çalışabilecek aşamaya gelmiş oluyorlar. Ve bundan öncesinde de tabii makinelerden önce AutoCAD gibi, SolidWorks gibi iki boyutlu, üç boyutlu çizimleri burada yapmış, sağlamış oluyorlar.
İsmim Mehmet Salih Sarıyıldız, makine mühendisiyim. Kendimi teknik olarak, yani makine mühendisi olarak zaten bizim mesleğimiz makinalarla olduğu için çizim, işte tasarım anlamında geliştirebilmek için bu kursları tercih ettim ve bu kurslarda da bayağı bilgi birikimi edindim. Hocamız da bize bu konuda bayağı destek oldu. Yani çok bayağı kendimi ileride görüyorum. Yani eksiklerimi tamamladım. Yani şu anda piyasaya çıkıp çizim yapabilecek konuma geldim sayılır. Ya ben bu kursları çok başarılı buluyorum. Arkadaşların yani bu anlamda kendini geliştirmek isteyenlere de tavsiye ediyorum.
Ben İbrahim Halil Anteplioğlu. Hem kendim araştırıyordum hem çevremdeki arkadaşlarımla da bilgim vardı. İnternetle de görünce buraya başvurmayı uygun buldum ve başvurdum. Ben sıfırdan başladım ve şu anda bütün ihtiyaçlarımı kendim halledebilecek seviyedeyim. Daha da iyi olacağını eminim bu işlerden. Harika gidiyor kurslar, beklentimin çok üzerinde. Daha önce Solid 3 ay yanılmıyorsam bir eğitim almıştık. CNC ve AutoCAD eğitimi alıyoruz. Yaklaşık herhalde 5 aya tamamlayacağım şu anda. Öncelikle böyle imkan sağladığı için belediyemize ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Harika bir düşünce, harika bir proje. Bence kıymeti bilinmeli ve geliştirilmeli. Daha çok gençlere yönelik olduğu için. Herkes burada kendini geliştirebilecek her türlü imkanı bulabilir. İstediği konuma gelebilir, istediği hayallerini gerçekleştirebilir bence.